Zeliha'nın günlüğünde bugün Ortaköy'de Hüsrev Kethüda Hamamı'nda Ayşegül Abay'ın küratötlüğünü yaptığı sergideyiz. Sergide beş arkadaşın kişisel sergisi açıldı ve bir de büyükçe karma sergi bizi karşılıyor. Sergide e, Gamze Lim, Gülhan, Pelin Toğrul, Perihan Türkçü ve Meltem Kurtoğlu sergileri kişisel sergi olarak bizi karşılıyor. Bunun dışında yüz bir sanatçıdan yüz bir eser ile birlikteyiz. Şimdi sergiyi birlikte dolaşacağız.
Birinin sana güzel yazdığını da gördüm. Kim o bilmiyorum ama.
Karma sergiyi dolaşmaya devam ediyoruz. yüz bir sanatçının yüz bir eseri olunca tabii ki hepsini tek tek ben size söyleyemeyeceğim. Muhakkak gelin ve sergiyi görün. Alişan Derin'in çalışması. Bu da Alişan Derin'in çalışması. Ali Gültekin. Murat Büyükparmaksız'ın e, baskı çalışmaları. Bunlar da çok özel. Emine Şıvgın çalışmaları.
Çiğdem Şahin'in çalışmaları. Murat Yücel çalışmalarını da burada görüyoruz. <laughs> Murat Yücel'in e, doğaya çok yakın duran çalışmaları. Kuşlar, hepimizi kuş görünce muhakkak bir heyecanlanırız tabii ki. Bir de kuş iyi haberdir diye böyle gelen e, bir bilgi var ya, bilinçaltımızda kuş görmek iyi haberdir. Ya da işte falımızda kuş çıkınca haber geliyor, iyi haber falan deriz. Bu nedenle kuşlar çok önemlidir ve arı da çalışkanlığın sembolü her zaman ve arı bize her zaman tabii ki bal üretir. O nedenle papağan, papağan da insana en yakın duran e, kuşlardan biri tabii, biliyorsunuz. Öğretebiliyoruz ona, konuşuyor aynı zamanda. Ne söylersek tekrarlıyor ve insandan kaçmıyor. O nedenle papağan da çok önemli. Burada canlı canlı papağanı görünce gidip dokunuvermek, sarılıvermek istiyoruz. Deren Karabay, Hilal Bulut, Nilgün Akoğlu, Hale İşler çalışmalarını da burada görmek mümkün. Perihan Türkçü, zaten söyleşi yaptık Perihan Türkçü'nün çalışmalarıyla ilgili. Meltem Kurtoğlu çalışmaları burada. Solo sergi Meltem Kurtoğlu'nun. Ee, soyut resim tabii ki benim çok sevdiğim alan, soyut ekspresif çalışmalar.
Anneler oğullarına, anneler oğullarının babalarının kanlı gömleğini giydirip kan davasını devam ettiriyorlar.
Anne derken
Bu Anadolu'da bir gelenek.
maalesef halen daha maalesef.
Bu öldürülen bir adam. Namus cinayetinden öldürülmüş. Elinde toka var. Eskiden biliyorsunuz toka konulurdu.
Toka ha, işaret koyuyor yani şey e, bir işaret yani.
Ya da saç koyarlardı. Bu, evet, saç ya da toka koyarlar.
Mesaj.
Mesaj.
Namus cinayeti olduğunu.
Namus cinayetinde oldu.
Allah Allah. Çok.
Burada beş yüz anlatacak çok şey var. Sizin için Neyi var? Adı. Adı var. Senin eşyaların, Beş yüz kadın adı var burada. Evet,
Alev Demirkesen, Zehra Aksoy çalışması, Nalan Alakent çalışması, Gizem Özgündüz Aktaş. Her sanatçının ismini tabii ki söylemek isterim ama o kadar çok katılan sanatçı olduğu için hepsini tek tek söyleyemiyorum. Laf aramızda burada benim de bir tane e, Frida Kahlo'nun soyutlaması çalışmam yer alıyor. Sevcan Birgören çalışması. Rezzan Keçeli çalışması. Aziz Süleyman Sarı'nın doğal çakıllarla çalıştığı Atatürk ve bildiğimiz, <laughs> sanat tarihinden bildiğimiz eller çalışmaları. Doğal çakılla çalıştığını söyledi kendisi özel sohbetimizde. Tabii ki değişik malzemelerle resimleri oluşturmak çok daha hassasiyet ve incelik istiyor. Azita Mokhtari'nin bu Atatürk çalışmasını ben çok özgün buldum ve çok beğendim. Genelde Atatürk çalışması resimlerde çok yapılıyor ama çok böyle kiçe evriliyor. Yani kötü çalışılıyor. O nedenle bu özgün olmuş. Böyle çalışılacaksa tabii ki amenna. Ve e, sergide Hale İşler çalışması da etkileyici. Hale İşler, Deniz Kireç, Turgay Sarıkaya. Turgay Sarıkaya'nın çalışmalarını muhakkak bilirsiniz. Hem fotoğrafta hem resimde çok minimalist tarzda en sevdiğim sanatçılardan. Zuhal Ayberk Kutlu. Ve burada da Gamze Lim'in bu, bu alanda çalışmalarını görüyorsunuz tamamını. Hepsini e, tek tek detaylı olarak göstermem tabii ki zor olacak ama bunlar da çok etkileyici, e, farklı çalışmalar. Gelip görmenizi isterim.